Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun ve haftanın açılımına geldik arkadaşlar. Haftaya çok akıllı, aklı başımızda, mantıklı düşünen ve mantıkla hareket eden bir ne diyelim enerjiyle başlıyoruz. Bu düşünce tarzı her şeyi bir kenara bırakıp fazla duygulara kapılmayıp anı anda güzelliklerle yaşamak ve hatta yeni yaratımlar üzerine odaklanmak şeklinde olabilir. Demek ki ayın 19'u böyle bir enerjiye sahip. İlerleyen günlerde bizi harekete geçirecek, bizi çok heyecanlandıracak, belki de bize yol aldıracak bazı haberler gelecek. Şimdi büyücü kartından sonra çıkan değnek sekizlisi bana ticari anlamda bir takım hareketlenmelerin de söz konusu olabileceğini söylüyor. Çünkü burada çok fazla duygusallık barındıran enerjiler yok. O yüzden daha böyle bir işimize odaklı, ticari konularda aksiyona geçeceğimiz, sonuç alacağımız ve bereketli bazı yatırımların bize haberinin gelmesi sonucu belki de farklı yatırımlar yapacağımız ya da bir takım yerlere <laughs> bilet alacağımız ve bunun kararını vereceğimiz bir dönem olacak. Yol almak, yol yapmak da istiyor olabiliriz. Haftanın ortasında uzak yerlere seyahatler de mümkün olabilir. Peki haftanın sonuna doğru ne olacak diye düşünürsek, şöyle bir kartımıza bakarsak çok da hoş şeyler olmayacak. Burada duygulardan uzaklaşmak belki de bize çok iyi gelmeyecek. Tabii biraz da gökyüzünü düşünecek olursak haftanın başı kovayla başlamıştı, ay kovayla başlamıştı. Ondan sonra balıkla şöyle bir silkeleneceğiz. Belki bir ay haftanın sonuna doğru ay koçla beraber ihanetle alakalı bir takım haberler de alabiliriz. Yani bu dediğim gibi sadece duygusal açıdan olmayabilir. Ama bizi üzecek, Bizi derinden sarsacak, hırpalayacak bir takım haberler için bence kendimizi hazırlayalım arkadaşlar. Ha bu bizim hayatımızı tamamen etkileyecek, farklı bir yöne çevirecek bir olay mıdır? Çok da sanmıyorum. Öğrenmemiz gereken bazı şeyleri öğreneceğiz ki kendimize yeni yollar, yani her batan güneşin ardından doğacak olan güneşi anımsamamız ve bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu son kartı çok sevmedim. Üzerine bir kart çekip bir şifa çalıştırmak istiyorum. 8, 10 ve araya da <laughs> güzel bir mutluluk kartı 9'lu çıktı. Demek ki bizim şu kılıç onlusu acısını, yani ölümlerden ölüm beğenme acısını yaşamamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu yaşayacağız ki kupa dokuzlusunun ben tek başıma varım. Zaten burada bir teklik var. Yani Rahman enerjisi bana yetiyor. Ben aslında Rahman'ı kendi içimde yaşıyorum. Ve bu Rahman enerjisi ile beraber ben tam tamam ve gerçekten mutluyum. Aslında benim mutluluğum hiç kimseye bağlı değil ve ben kendim ile ve yaptıklarım ile ve kendimi ortaya koymak ile mutluluğumu zaten bu hayatta yaşıyor olabilirim. Şimdi olabilirim diyoruz çünkü burada bunun kararını verecek olan sizsiniz arkadaşlar. Ya kahrolursunuz, bu kılıçların tek tek bütün acılarını hissedersiniz ya da haftanın başında zaten sizi motive etmiş olan bu Rahman enerjisini kalbinizde büyütür, mutluluğu seçersiniz. Seçim her zaman bizim. Ortada bir yol var, hatta yollar var. Sağından ya da solundan gitmek ya da sağdakinden ya da soldakinden gitmek her zaman bizim seçimimiz. Bunu unutmayalım. Evet, tekrar 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızın her birimiz için Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızın her birimiz için mutluluk getirmesini, içerideki bütün gençlerimizin çıktığı anda bu bayramın bir anlam teşkil ettiğini de unutmamamız gerektiğini tekrar dillendirmek istiyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum ve kendinize çok iyi bakmanızı rica ediyorum. Haftamız muhteşem, harika, mutluluk, huzur dolu geçsin inşallah. Bollukla, bereketle, aşk ile. Bay bay.